Minişler gece partisi. İyi seyirler. Kızlar biliyor musunuz bugün gece bir parti varmış. Ya gerçekten mi? Annem öyle diyorsa öyledir. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir şey eklemeyi unutmuşum. Bir dakika arkadaşlar, kedi eşyaları bölümünde bir tane yumak vardı, onu kaybetmişim. Kusura bakmayın. Evet kızlar, çok eğlenceli olmaz mı? Elbette çok eğlenceli olur. Tabii ki de çok eğlenceli olur. Aa bakın arkadan bir kedi geliyor. Kedi çok şeker. Sevdiriyor mudur ki? Bilmem. Gelin bakalım. Kızlar sevdiriyor ama kedilerin veya köpeklerin sağ solu belli olmaz. Amanın. Neyse gelin bakın şurada otomat varmış. Şuraya gidebiliriz. Tamam. Uf anne. Uf anne ya. Üf üf üf. Çocuk ben mi oldum? Bir şey diyemeyeceğim sana. Ah. Bak A V M'ye girmezsek sana dondurma almam. Tamam anneciğim. Ay, ay, kızım. Hadi hemen A V M'ye gidelim. Ben mi çocuğum, ben mi anneyim belli değil. Kız, e, kızım bak bir kedi. A V M'ye gireceğiz. Gel. Uf tamam. Eh. Eh imdat. Kedi bizim yerimizi kaptı. Uf, kaparsa kapsın anne. Nereye çıkalım şimdi? Burada oyuncaklar varmış. Ben daha sonra bakarım. Gel sen bir şey almak istiyor musun? Bakalım bir. Tamam hadi gel yukarıya çıkalım.